En düşük puanlı restoranlar deneyimi, hayatta kalma mücadelesi mi, yemek keyfi mi? YouTube'da popüler hale gelen En Düşük Puanlı Restoranlar serisi, izleyicileri hem şaşkına çeviriyor hem de kahkahalara boğuyor. Son bölümde ekip çıtayı daha da yükselterek internetin en kötü yorumlarını alan restoranları ziyaret etti. Peki bu deneyim tam olarak nasıldı? Hayatımda yediğim en kötü şey. Ekip öncelikle taş gibi olarak tanımlanan bir yemeği denedi. Yanmış ve belki de iki yıldır bekleyen bir şey olabilir. Yorumları yemeğin ne kadar riskli olduğunu gösteriyor. Bir başka denemede kokmuş eşek eti mi yedik yoksa tavuk mu belli değil ifadesiyle restoran deneyimi adeta bir korku filmine dönüşüyor. yüz kırk liralık tavuk suyu. Ekip bir restoranda son derece ucuz olan bir tavuk suyu çorbasına dertten denk geliyor. Ancak fiyatın düşük olması lezzet konusunda aynı şeyi söylemeyi zorlaştırıyor. Fazla ucuz değil mi aynı sorusu yemeklerin kalitesi hakkında soru işaretleri oluşturuyor. Gastronomi mi? Cesaret testi mi? Videonun sonunda ekip bugüne kadar denedikleri restoranlar arasında en zorlu deneyimlerden birini yaşadıklarını kabul ediyor. Karnım ağrıdı ve bugün kendimize meydan okuduk gibi ifadeler izleyicileri hem güldürürken hem de gerçekten bu restoranlar neden hala açık sorusunu sorduruyor. Sizce bu tarz deneyimler sadece içerik üretmek için mi yoksa yemek sektöründe büyük bir gerçeği mi gözler önüne seriyor? Yorumlarınızı bekliyoruz.